Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kalıtım e, konusunu işleyeceğiz. Bu kalıtım konusu Godot'ta aslında çok önemli bir konu. Çünkü bizim yaptığımız projelerdeki e, projelerin büyüklüğüyle oluşan bazı problemleri bu kalıtım olayı çözüyor aslında. Yani nesne yönelimli programlama bilen kişiler zaten bunun ya bun, bununla neyi kastetmek istediğimi anlamıştır. E, kalıtım aslında bizim e, projelerde modüler olarak, yani modüler halde e, birbirine bağımsız birimler oluşturmamızı sağlıyor. Ve ayrıca da e, bir hiyerarşik bir yapı oluşturuyoruz aslında genel olarak. Mesela burada e, en üst düğüm olarak düşünürsek bir tane e, sahne oluşturduğumuzu düşünün. Bu sahne oyun dünyamız. Bunun içinde e, bir tane karakterimiz olabilir, bir tane düşmanımız olabilir. Bu karakter ve düşman e, biz hani aynı sahnenin içine oluşturup C T R D ile sürekli kopyalamak yerine e, o düşmanı bir ayrı bir sahnede oluşturup e, ana sahnemize, yani en üst sahnemize aslında e, örnekliyoruz. Instance yapıyoruz. Burada aslında hem instance hem de kalıtım e, bizim Godot'ta işlerimizi bayağı kolaylaştırıyor. Mesela burada bakın e, işte sahne A, sahne A'dan kalıtım yapıp mesela sahne B yaparız. Mesela iki tane farklı düşmanımız olabilir. İki farklı tipte. Bu iki düşmanın da e, temel özelliklerini barındıran bir sahne yaparız. Mesela sahne A. Sonra o düşmanın gibi gelişmiş halini yaparız. E, onu da bu sahneden kalıtırsak bu sahnede değiştirdiğimiz bütün özellikler e, kalıttığımız sahnede de değişir. Yani mesela basit bir düşmanda işte hız değişkeni değiştirdiğimizde o gelişmiş düşmandaki hız da o basit düşmandaki ya da özellik eklediğimizde o basit düşmandaki özellik gelişmiş düşmana da eklenmiş olacak. Bu sayede e, modüler bir yapı kurmuş oluyoruz. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Ben önceden bir boş proje açmıştım. Siz de açabilirsiniz. Şöyle açayım. Şimdi e, şöyle e, aslında hani yine örnek olarak kafamızda oluşması için bir göstermek gerekirse şuradan bir tane sahne oluşturdum. Bu sahnemiz ana dünyamız aslında, öyle düşünebiliriz. Bu dünyamızda Ee, neler olabilir? İki boyutlu bir oyun düşünürsek mesela Mario gibi düşünebilirsiniz. Ee, ya da herhangi bir fiziksel iki boyutlu olan bir oyun. Burada dünyanın içinde e, bir tane düşmanımız olabilir, bir tane karakterimiz olabilir bizim yönlendirdiğimiz. Düş-, e, farklı sabit nesneler olabilir. Bu örnekte basit bir aslında duvar e, yapacağız. Hem orada da static body göreceğiz. Hemen dünyanın içine bir tane e, çocuk node ekleyelim. Çocuk node static body olacak. Buna da ben e, duvar diyeyim. Bakın bir uyarı var. E, bu static body, static body'den bahsedelim hemen. Şuradan static body yazarsak. Tabi bu iki boyut, üç boyut var. Biz iki boyut kullanacağız. Static body aslında basitçe e, iki boyutlu oyunlarda e, kullanıcıların genelde etkileşime geçmedi. Etkileşime de geçirebiliyorsunuz ama genelde sabit duran, mesela zemin olabilir. Mar- mesela Mario'da zeminde yeşil bir e, alan var. Orası olabilir. Orası hiç hareket etmiyor. E, sonra oradaki sütun şeklinde borular olabilir. Onlar e, statik nesneler, yani hareket etmeyen sabit nesneler. Ama bu sabit nesnelerin de özellikleri var. Mesela burada baktığımız gibi sürtünmesi, e, zıplama katsayısı, bounce, yani üstünde bir karakter e, yüzeyin geri tepkisi ne olacak onu float değerinden verebiliyoruz. Sabit hız verebiliyoruz. Yani hani bazı oyunlarda var iki boyutlu, yatayda hareket ediyor sürekli belli bir hızda. O şekilde bir şey yapabiliriz. Ee, bu duvarı static body olarak ekledik. Static body'nin içinde e, yani genel olarak body sınıfının içinde şöyle bakarsak physics body sınıfının içindeki e, bütün sınıflar, ya içinde derken hani bundan kalıtılan static body bunlardan birisi. Şöyle bakalım. Bakın physics body. Şu üç e, sınıf, yani rigid body var, static body var, kinematic body var. E, static body demin dediğimiz gibi sabit nesneler için kullanılıyor oyunlarda. Rigid body gerçek dünya fiziğini an, şey yapıyor aslında, simüle ediyor. Yani mesela bir topu yere attığınızda nasıl tepkiler gösteriyorsa oyunda da aynı tepkileri ala-, alabilmemizi sağlayan bir sınıf. Kinematic body de genelde karakterlerimizi kontrol etmek için kullanıyoruz. Tabi oyuna göre değişiyor. Rigid body de kullanıyoruz ama genelde kinematic body kullanılıyor. Hani platform oyunlarında ağırlıklı. Biz şimdi static body ekledik. Bir de rigid body ekleyeceğiz ama önce bir static body ile işimizi bitirelim. Bu static body, yani demin de oradan geldim zaten. Fizik, physics body'nin bütün alt e, sınıfları collision, collision barındırmak zorunda. Yani collision ne? E, çarpışmasını sağlıyor aslında. Bu nesnelerin oyun dünyasında birbiriyle etkileşime girmesini sağlıyor. Area iki D var. Area iki D'de e, alanlara hangi nesnelerin girip girmediğini algılamak için kullanıyoruz. Yani tetikleyici olarak kullanıyoruz. Unity'de tetikleyiciler var. Onlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi static body'nin içine bir collision eklememiz lazım dedik. Şöyle duvarın içine ekleyelim. Collision. Collision shape iki D ekleyeceğiz. Poligon var. Bu poligon daha hani yüzeyi daha karmaşık olan şek- şekiller için kullanabilirsiniz. Bakın collision'ı ekledim. Static body'den ünlem gitti. Collision'a geldi. Neden? Çünkü collision'ın da bir e, özelliği var. Bu özellik de shape özelliği. Bu shape özelliğinde e, collision'ın aslında çarpışma ya da algılama diyebiliriz. Algılama alanının belirlenmesini sağlayan bir şekil oluşturuyoruz burada. E, ben burada rect, e, rectangle yani dikdörtgen şeklinde oluşturacağım. Çünkü ikon Godot'un kendi ikonunu kullanacağım ek bir görselle uğraşmamak için. Bunu ekledim. Bakın buraya mavi bir şekilde geldi. Zoom yapıyorum şu an scroll'la, mouse scroll'la. Ee, burada ekledik ama e, şu anda bir görüntü gelmez. Neden gelmez? Hemen test edelim. Unsaved diyoruz. Dünyayı bir kaydedelim. C T R L S dedim. Kaydettim. Şu an bulunduğumuz sahneyi çalıştıralım F altı ile ya da şuradan. Normalde sol üstte sıfıra sıfırda ama hiçbir görüntü yok. Küçük bir gözükmesi lazım olsa. Ama şu an gözükmüyor. Neden? Collision e, görünmüyor. Aslında tetikleyici dediğimiz gibi kullanıcıya gözükmeyen bir şey. E, bunu duvar olduğunu göstermek için de yine bir sprite şeklinde bir e, sınıfımız var. Bu da aslında tekstür taşıyıcı olarak düşünebilirsiniz. Yani iki boyutta e, görsel resimleri ya da görselleri göstermek için kullandığımız bir sınıf, sprite. Bunu da ekledim. Bu tabi hatırlıyorsanız ikinci dersten e, biz bu collision ve sprite'ı duvarın içine eklediğimiz için ona bağlı olarak hareket ediyor. Onun çocuğu olarak hareket ediyor. Sprite de eklendi sıfır. Bakın üçü de burada gözüküyor. Ee, şimdi ben bu sprite'ın tabi sprite ekledim ama içi boş tekstür özelliği, dikkat ederseniz burada. Buraya bir e, Godot'un default ikonunu yükleyeceğim. Şöyle sürükleyerek yapabilirim ya da buradan e, load deyip seçebilirim. Şöyle geldi. Burada bu arada mouse'un scroll tuşuna basılı tutarak e, dikeyde ve yatayda gez, gezinebiliyorsunuz. üç boyutlu dünyada da aynı şekilde.
Yani sprite'a görselimizi ekledik. Şimdi collision'ımız bakın maviydi, şu an gözükmüyor çünkü arkasında kaldı. Burada da hiyerarşi olarak hani Photoshop gibi şeylerin tersine, yani Photoshop gibi, yani Photoshop'taki gibi mesela üstteki sprite üstte olduğunda aslında altta oluyor. Yani tam ters bir olay var burada. En altta olanlar en üstte oluyor burada. Collision şu an sprite'ın altında olduğu için görüntü olarak en üst katmana çiziliyor. Tabi bunu değiştirebiliyoruz Z-index'le. Ona da ileride değineceğiz zaten. Ee, şimdi collision'ı ekledik. Bakın collision alanı küçücük şekilde. Şu an çarpışacağı alan bu duvara bir başka bir karakter geldiğinde çarpmak çarpmasını istiyorsak bu collision'ın e, yani görsel olarak düzgün gözükmesi için tekstürü kaplaması gerekiyor. Onun için de ya böyle elle e, manuel olarak değiştirebiliriz ama bunu pek önermeyiz. Görselin zaten boyutunu bilmemiz gerekiyor iki boyutta. Hemen buradan tıklıyorum. Bakın altmış dörde altmış dört. Burada da collision'ın rectangle'ında altmış dörde altmış dört değil tabii ki merkezden büyüdüğü için otuz iki otuz iki yapacağız. Şu şekilde tamamen kaplamış oldu. Duvarım bu şekilde oldu. Aslında duvarım, bakın burada dikkat ederseniz sahnemde birden fazla kullanacağım bir nesne, yani bunu tek başına kullanmam bir oyunda pek mantıklı olmaz. Yani duvar, yani çoğu oyunda da dikkat ederseniz zaten iki boyutlu oyunlarda tekrar eder çoğu şey. Zeminler, duvarlar. Biz bu duvarı oluşturduk. Bu duvardan şöyle C T R L D ile kopyaladım. Şu alt nesneyi seçilebilirinde kaldırayım ki topluca taşıyabileyim. Bakın şöyle taşıdım. Dip dibe koydum. Bunu bu şekilde çoğaltmam pek kullanışlı olmaz. Koordinatını da düzgün elle e, hizalayamıyorum. Bunun için ve tabii ki bunları da ayrı ayrı script eklemek de saçma olacağı için demin bahsettiğim konuyu kullanıyoruz aslında. Ee, instance'ı kullanıyoruz. Biz bu sahneyi bir kere e, ayrı bir sahne olarak kaydedeceğiz. Aslında bunu bir modülleştireceğiz. Yani soyutlayacağız ana sahneden. Onu, onu da şöyle yapıyoruz. Duvara sağ tıklıyoruz. Yani soyutlaştıracağımız düğme. Buna Save Branch as Scene diyeceğiz. Bu e, dalı sahne olarak kaydet oluyor. Yani şöyle tıklayalım. Yani bu dalı ayrı bir sahne yapmış gibi kaydediyor. Duvar dedik, kaydet dedik. Bakın şu an şuraya dikkat ederseniz duvar diye bir sahne geldi. Bunu açtım. Bunun da ana düğümü direkt static body olarak geldi. Burada da şöyle bir işaret çıktı. Bu da direkt e, sahneyi açıyor aslında. Yani ben şu an bu sahnede ne değiştirirsem ana sahnede onun bir örneği var aslında.
Yani ben burada bir şablon oluşturdum. Ee, ana sahnede bir örneği var. Yani Object Oriented'da da şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir sınıf e, belirtme olayı var. Dünyada da bunun bir örneği var, instance'ı var. Şimdi bu duvarı ekledik. Şöyle geldim. Mouse'un ortasıyla geziyorum. Ee, burada bakın şu, şurada şöyle zoom yapayım biraz. Şurada mor bir çizgi var. Bu bizim e, oyunumuzun çözünürlüğünün içinde kaldığı alanı gösteriyor. Yani oyun açıldığında şöyle aşağı koydum bakın. Şöyle açtık oyunumuzu. Bakın aşağıda sahnede koyduğum şekilde geldi. O mor çizgiye yakın şekilde. Yani burası e, oyun oyunumuzun e, kullanıcıya görünen kısmının penceresi aslında. Yani bunun dışına çıkardığımızda şu ucundan göstereyim. Bakın aşağıda gözüküyor. Bu şekilde. Bunun çözünürlüğü de tabii proje ayarlarından e, nerede? Windows'da olması lazım. Windows'un içinde bakın bin yirmi dörde altı yüz. Şu an çözünürlüğümüz buymuş. Onu oradan değiştirebiliriz. Onlara sonra ileride değineceğiz zaten. Şimdi e, bu instance'ı yaptık, örneklemeyi. Yani duvar örneğimiz var bir tanesi duvar sahnesinden. Şimdi bunu çoğaltalım. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Bunları daha düzgün koymak için e, tile map e, özelliğimiz var. Onu yine anlatacağız ileride. Ama şu an instance'ı anlamaya çalışıyoruz. Burada dört tane instance yani e, duvar sahnesinden örneğimiz var. Bunu kodda da oluşturabiliriz. Yani dünyaya kod yazıp işte karakter, yani oyun başladığında karakteri bu dünyaya ekleyebiliriz mesela örnek olarak. Şimdi dört tane duvar ekledim. Yani bir tane de rigid body ekleyelim. Bir etkileşim olsun. Bu da karakterimiz olsun. Rigid body neydi? Yani gerçek dünya fiziklerini e, simüle etmesini sağlayan oyun motorunun bir sınıf. Buna da karakter diyeceğim. Karakterin içine e, dediğim gibi yine collision olması lazım. Bunun da bir shape'i yap, hmm, şekli olması lazım. Buradan da yine aynı görseli kullanacağım. Sprites.
Taşıdım. Collision'ı aşağı taşıdım. Bakın içine de taşıyabiliyorum. Taşıma olaylarını daha göstermedim ama şu şekilde taşıma yapabiliyoruz. Bu taşımalar e, belli bir hani kod düzenini çok dinamik yapmazsanız başınıza sonra bela açabilir. Yani burada e, bu sprite'ın yolunu elle yazarsanız, işte collision'ın içinde diye yazarsanız, sonra bunu yanlışla taşıdığınızda ya da ihtiyaç olup taşıdığınızda e, o kod bloğu çalışmayabilir. Öyle sorunlar oluyor. Onları da yine çözümünü göreceğiz. Şimdi collision'ı aşağı koydum. Yine boyutumuz zaten aynı. otuz iki otuz iki. Aslında altmış dört altmış dört ama merkezden büyüdüğü için otuz iki otuz iki. Şimdi karakteri yine ayrı bir sahne olarak kaydedeceğim. Bu da bir aslında bir şemamız olacak. Yani bir sınıf oluşturmuş olacağız. Karakter sınıfı. Bu da ayrı şekilde bir sahne olarak oluştu. Şimdi bu rigid body demiştik. Bu rigid body gerçek dünya, yani yer çekimi özelliği gibi farklı özellikleri var. Onlara şimdi girmeyeceğim ama şöyle üstüne getirirsek duvarlarımızın, oyunu başlattığımızda bir nasıl bir durum olduğunu görebiliriz. Şöyle geldi. Bakın şu an gerçekçi şekilde bir çarpıştılar ve durdular. Pe- peki bu collision'ı kaldırsaydık. Şöyle kaldıralım. Dünyayı açtım. Bakın iniyor. İçinden geçti bakın. Collision e, buna yarıyor aslında. Kısaca göstermek gerekirse. Nesnelerin birbiriyle etkileşimini sağlıyor aslında. Ger çarpışmasını olabilir, e, içinden geçip geçmeyeceğini ya da birbirine yaklaşıp yaklaşmadığını algılamak için de mesela Area iki D kullanıyoruz. Şöyle otuz iki yapayım tekrar. Şöyle basit bir örnek yapmış olduk. Ee, sonraki derste bunu biraz daha e, geliştireceğiz, kod ekleyeceğiz ve bu e, karakteri nasıl hareket ettirebiliriz, e, ona bakacağız. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.